Bugün konuğumuz iki bin yirmi model Renault Clio Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisleri daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi ve bir sonraki aracı da siz belirleyebilirsiniz. Açıklamadaki bağlantıyı kullanarak Otoshops'un internet sitesine girin ve Kartal Şubesi'ndeki stoklara bir göz gezdirin. Merak ettiğiniz bir otomobil varsa ve müsaitse ben de o otomobili sizin için anlatmayı pek tabii ki isterim. Yanındaki son nesle ait bir Clio, bu otomobili size pek çok kez anlatmıştım. Ama buradaki örnek bir litrelik S C E motora, yani atmosferik beslemeli benzinli motora ve manuel şanzımana sahip, üstüne de baz donanım seviyesiyle birlikte geliyor. Bu otomobiller filo müşterileri tarafından çok fazla tercih ediliyorlar. İkinci elde böyle bir otomobil satın almayı planlıyorsanız, baz donanıma sahip, baz motora sahip bir otomobil satın almayı planlıyorsanız bir kurumsal firmadan satın alma yapmak sizin için çok daha faydalı olabilir. Otoshops gibi bir markadan satın alım yapmak sizin için çok daha faydalı ve rahat olabilir. Çünkü ne olacağını bilemezsiniz. on dört gün iade şansı var bu otomobilin. Hatta bu otomobili bir arkadaşım satın aldı şu an itibariyle. Arkadaşımın otomobili Otoshops'tan satın alındı. Zaten bu videoda bu satın almanın hikayesinden de ufakça bahsedeceğim. Bazılarınız için belki aydınlatıcı olabilir, bazılarınız için belki farklı bir e, hikaye olabilir. Dinlemek isteyebilirsiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Renault Clio'nun direksiyonuna geçelim. Neler var neler yok anlatayım size. Şimdi Renault Clio'nun direksiyonundayız. Hemen arkadan öne doğru konulara başlayayım. Bu sınıftaki en büyük bagaj hacmi üç yüz doksan bir litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Renault Clio aslına bakarsanız boyu dört metre dört metre on santim aralığında, yani rakiplerinden çok da farklı değil ama biraz daha iyi mühendislik yapmış denilebilir Renault için. Öbür taraftan bu değer yedek lastiksiz bir değer aslına bakarsanız ve Türkiye'deki otomobillerin çoğunda isteğe bağlı olarak sunulan yedek lastik bulunuyor. Mesela bu araçta da tam boy bir yedek lastik bulunuyor. Saç jantları var zaten otomobilin. E, aynı diğer can, e, lastiklerle aynı ebatta saç jantlı bir yedek lastik bulunuyor bagaj zemininin altında ama yine de geniş, kullanışlı bir bagaj ya da bu sınıfta bulmayı bekleyeceğinizden biraz daha iyisi diyebiliriz. Eşikle zemin arasında ciddi bir fark bulunuyor. Yani ağır yükleri oradan çıkarmak ya da bagaja yüklemek biraz zorlayıcı olabilir. Eğer fiziğinize çok fazla güvenmiyorsanız buna bir bakmak iyi olabilir Clio satın almadan önce. Arka koltuklarda arka kapı kolları gizli. Öncelikle bundan bahsetmek lazım herhalde. Mesela çocuklar erişemeyebilir kapı kollarına. Arka koltuklarda sunulanlar bu sınıf için ortalama değerler. Daha iyisini sunan rakipleri mevcut. E, diz mesafesi konusunda özellikle ama baş mesafesi rakipleriyle benzer diyebiliriz. Herhalde bu baz donanıma sahip araçta arkada elektrikli camlar bulunmuyor. Belki yine birilerinin ilgisini çekebilir. Kokpite gelecek olursak daha önce videosunu çektiğim versiyonların çok havalı kokpitleri var tabii ki. Burada durum tam olarak öyle değil. Yapısı genel olarak aynı.
Ama malzeme seçimleri daha farklı. Tabii ki burada iki tane e, durum var. Birincisi küçük sınıfta bu karşılaşılan bir hal zaten. Donanım seviyesine göre malzeme seçimlerinin değişmesi. İkincisi de yerli üreticiler bunu çok sıklıkla e, yaparlar. Bazı donanımlı versiyonlar, daha doğrusu filolar için hazırlanan versiyonlarda daha farklı malzemeler seçerler. Bunların bu seçimin iki tane nedeni var tabii ki. Bir tanesi maliyet. Daha uygun fiyatlı malzemeler e, kullanılıyor. Bunlara tabii ki biz daha düşük kalite hissine sahip malzemeler diyoruz. Ama temel olarak üretim anlamında bir kalite farklılıkları yok bunların. Üretimi daha fazla işlemden geçirmişler. Yumuşak malzemeler oluyor sadece. Sonuç itibariyle baktığınızda kalite açısından öyle çok çok muazzam farklılıklar olmuyor ki bu da bizi ikinci nedene getiriyor. İkinci neden daha dayanıklı olması buradaki sert malzemelerin e, kötü kullanımlara ya da istismarlara daha dayanıklıdır bunlar. En azından hasar alsalar bile mesela yumuşak bir malzemedeki gibi hasarlar bu sert malzemelerde olmaz. Burada da o nedenle sert malzemeler var. Bu arada dokusu gayet güzel bu e, malzemelerin. Eğer tıklatmayı seviyorsanız evet hoşlanmazsınız ama e, dokunuyorsanız sadece çok da sizi e, sıkmayacaktır diye düşünüyorum. Kapı içinde de yine sert malzemeler var. Pek dekoratif unsur yok gördüğünüz gibi bu kokpitte. E, lakeler var mesela üst donanıma sahip versiyonlarda parlatılmış alüminyumlar var. Burada onlar yok, sadece burada ses düğmesinin dekoratif bir çerçevesi, e, halkası bulunuyor ve birkaç tane yine dekoratif unsur buraya serpiştirilmiş. E, onun dışında da dediğim gibi çok göze hitap edecek bir durum yok bu kokpitin. Kullanışlık açısından hiç de kötü değil aslında bakarsanız. Mesela manuel iklimlendirmesi bulunuyor bu aracın. Rahatça kullanıyorsunuz. Kocaman e, halkaları var. Onları rahatça çevirebiliyorsunuz. Eminim elinizde eldiven varken bile çok rahat bir şekilde e, kullanabilirsiniz. Yine müzik sisteminin irice düğmeleri bulunuyor. Rahatça işlemlerinizi buradan yapabileceksiniz diye tahmin ediyorum. Hem bir e, üç buçukluk A U X e, girişi bulunuyor hem de bir U S B girişi bulunuyor bu e, müzik sisteminin üzerinde. Böylece dış kaynakları bu müzik sistemine bağlayabileceksiniz ve tabii Bluetooth'da bulunuyor yine e, telefonunuzu bağlamanız için. Analog bir gösterge tablosu, ortasında güzel bir dijital ekranla birlikte geliyor. Yeterince bilgiyi size rahatça aktarıyor. Direksiyon üzerindeki düğmelerden kontrol edebiliyorsunuz oradaki ekranı. Saklama alanları makul. Kapı içi cebi çok geniş değil ama uzunluğu çok güzel. Kolçak tarafından biraz perdeleniyor. Vites kolunda çok güzel bir saklama alanı bulunuyor. Zemininde bir kalın plastik olsaydı mesela güzel olurdu belki de. Ee, ses çıkarmazdı oraya koyduğunuz şeyler ama tabii bu bulunmuyor. Vites kolunun arkasında iki tane bardaklık, hemen el frenin yanında iki tane bardaklık var. Bu bardaklıkların ne e, kıskaçları var ne de tam orta halli genişlikleri var diyelim. Çok kullanışlı değiller. Derinlikleri de çok fazla değil ama yine de bir şekilde işinizi görecektir herhalde. Orası da sonuçta başka bir seçeneğiniz de yok bu konuda.
Durumlar böyle. Kokpitle ilgili olarak sürüşe geçelim. Orada neler var neler yok. bir litrelik üç silindirli atmosferik beslemeli S C olarak anılan motor altmış beş beygir güç, doksan beş Newton metre tork üretiyor. doksan beş Newton metrelik torkun üç bin altı yüz devirden itibaren üretiyor ve ön aksa gücünü beş vitesli manuel şanzıman üzerinden aktarıyor. Bu motoru size daha önce bir Sandero'da da anlatmıştım. Motorun şehir içerisindeki tepkileri gerçekten çok güzel. Ee, üç bin altı yüz devirde maksimum torkunu vermesine rağmen bir atmosferik motordan muhtemelen bekleyeceğiniz üzere, e, tork devri, tork bandı çok da öyle dik çizgilerden oluşmuyor. Bu sayede de motoru bin beş yüz iki bin devir aralığında tutsanız bile size makul bir çekiş sunuyor. Üstüne de beş vites şanzımanla uyum eklendiğinde şehir içerisinde rahatsızlık vermiyor size. Üst devirlerdeki çekişi güzel bile denilebilir. Bu otomobilin boş ağırlığı bir nokta bir tonun biraz üzerinde, yani öyle çok da fazla ağırlık taşımıyor motor sonuç itibariyle. Yüksek hızlara çıktığınızda esneklik kaygınızın olmaması gerekiyor tabii ki. Motorun tepkileri çok yavaşlıyor o zaman. E, vites değiştirmeniz gerekiyor. Bazen iki vites birden düşürmeniz gerekiyor özellikle araç yüklü olursa. Ama bir şekilde üç bin üç bin beş yüz devir aralığında bir yerlerde tutabilirseniz doğru anda vites değiştirip yokuşları da çok rahat bir şekilde tırmanıyor. Hızını yükseltemez ama o hızı koruyarak yokuşları çıkabilir. Atmosferik beslemeli motor dünyası böyledir. İnsanlara bu, e, atmosferik besleme motorların çekişleri düşükmüş gibi gelir ama mesela yüz elli Newton metre tork gayet iyi bir tork değeridir aslına bakarsanız. Kullanabilirseniz onu, o bandı kullanabilirseniz. Sorun burada atmosferik beslemeli motorların tork bandının öyle çok da sık kullanılan, e, bir devir aralığında olmaması. üç bin beş yüz devri her zaman görmezsiniz öyle hayatınızda. üç bin beş yüz devirde gitmek de istemezsiniz sürekli olarak. Çünkü motor çok fazla ses yapar, çok fazla yakıt tüketir. Daha düşük devirleri kullanmayı tercih edersiniz. Turbo beslemeli motorlar daha atak hissettirmelerini bu özelliklerine borçlu. Tabii ki fazladan tork değeri de burada önemli katkılarda bulunuyor turbo beslemeli motorlara. Bunu da yadsımamak lazım kesinlikle. Sonuçta, e, buradaki motor bu haliyle doksan beş Newton metre tork üretiyor. Turbo besleme ile birlikte, e, C V T şanzımanla bile yüz, yüz kırk Newton metre tork üretiyor. Manuel şanzımanla yüz altmış Newton metre tork üretiyor. Yani neredeyse iki katına yakın tork üretmeye başlıyor daha alt devirden itibaren. Farklar böyle gerçekleşiyor. Dediğim gibi şehir içerisinde kesinlikle yeterli olacaktır. Ee, şehir dışına çıktığınızda biraz sabır isteyebilir, biraz daha sakin sürüşler isteyebilir. Böyle değerlendirmek lazım motoru. Bu arada şanzımanın vites geçişleri gayet güzel, gayet net. Özellikle bir Fransız otomobiline göre çok net bir şanzımandan bahsediyoruz. Burada genel ortalamanın da biraz üzerinde kaldığı ile söylenebilir şanzımanın vites geçişleri, vites geçişlerinin rahatlığı konusunda. Buradan yakıt tüketimine geçelim. Her otomobil motor eşleşmesinde nasıl kullanıldığının önemi çok büyüktür yakıt tüketimi açısından ama burada çok daha fazla öneme sahip. Çünkü sakin kullanımla biraz atak kullanımı arasında dağlar kadar fark oluşabiliyor. Eğer ki trafiğin akışına her an uyacağım ben derseniz, eğer ki o küçük hacimli dizel motorlarla, küçük hacimli turbo beslemeli motorlarla, e, Eş bir sürüş elde edeceğim derseniz yakıt tüketiminiz şehir içerisinde yedi buçuk sekiz litreler arasında değişebilir. Otomobilin kendi temposuna uyarsanız eğer, biraz daha sakin sürüş yapmaktan bahsediyorum. Trafiği engelleyecek kadar e, yavaş ya da e, sinir bozucu bir şekilde tepkisiz bir sürüşten bahsetmiyorum. Yine trafiğe uyum sağlamak ama tampon tampona gitmemek. E, hızlar arttıkça ara hızlanmaları diğerleriyle yarışırmış gibi yapmamaktan bahsediyorum ve klimanın da açık olduğu bir durumdan bahsediyorum. Ben size bugüne kadar hiç klimanın kapalı olduğu bir e, yakıt ölçümü değeri vermedim. Çünkü klima güvenlikle de ilgilidir. Konfor bir yana güvenlikle de ilgilidir. Havanın her zaman sizin istediğiniz ısıda olması, rahat edeceğiniz, beyninizin rahat çalışacağı ısıda olmasını sağlar. İklimlendirme, klima diyoruz buna ama iklimlendirme bu açıdan da önemlidir. Böyle bir sürüş benimserseniz, bunu da dün deneyimledim. Otomobili Otoshops'tan teslim aldım. Ee, Renault'a bakıma gitmesi gerekiyordu aracın. Oraya kadar kullandım ve ciddi bir trafik sıkışıklığına girdim ama bir acelem yoktu. Bir yere yetişmeye çalışmıyordum. Ee, bir de otomobili dinlemeye çalışıyordum. Bir şey var mı yok mu diye. Çünkü Otoshops'tan satın alırken birazdan anlatırım size. Bir test sürüş bile yapmamıştık. İlk defa kullandım otomobili. Bu sürüşte dur kalk trafikte çok acele etmeden, önümdekini sürekli dibinden takip etmeye çalışmadan sakin sakin giderek beş nokta yedi litre tüketim elde ettim. yüz kilometrede yirmi kilometrelik bir trafik sıkışıklığından bahsediyoruz bu arada. İstanbul için olağan bir durum. Ee, başka şehirlerde yaşayanlar için de olağanlaşmaya başladı herhalde ama İstanbul için normal bir akşam trafiğiydi ve böyle bir değer elde edebildim. Yani tasarruf potansiyeli var ortada. Bunu kullanmak isterseniz otomobil size bunu sunuyor. İstemezseniz de e, diğerleriyle benzer yakıt tüketimleri elde etmiş oluyorsunuz. Otoyola çıktığınızda bu değerleri elde etmek tabii ki daha zorlaşacak. Çünkü rüzgarla boğuşmak konusunda küçük motorlar, küçük ve güçsüz motorlar e, şanssızdırlar. Çok şanssızdırlar. Üstelik tabii bir de beş vitesli şanzımanın oranlarının e, yetersizliği ortaya çıkmaya başlayacak. Artık otomobil üç bin üç bin beş yüz devir çevirmeye başlayacak otoyol hızlarında ve tabii ki yakıt tüketimi de yükselecektir. Orada tasarruf potansiyelini size göstermesi biraz daha düşük. Sizin de ekonomi peşinde koşmanız biraz daha zor olacaktır. Cidden yavaş bir sürüş yapmanız gerekecektir otoyolda altı altı buçuk litre civarında bir tüketim elde etmek için. Çünkü dediğim gibi zorlanan motor çok fazla yakıt tüketir. Bu da basit bir denklem. Bunun dışında süspansiyon sistemi, burada on beş inçlik jantlar var, saç jantlar var, yüksek yanaklı lastikler var. Bugüne kadar kullandığım en konforlu Clio'lardan bir tanesi bu haliyle. Gayet güzel darbe sönümlemesi var, gayet güzel darbe filtrelemesi var. Yoldaki çoğu bozukluğu bir şekilde ütülemeyi başarabiliyor. Bu konuda çok başarılı. E, zemin bozukluklarına karşı güçlü bir duruşu var. Güçlü hissettiriyor süspansiyon sistemi, sanki e, rahat bir şekilde oralardan çok fazla hız kesmeden sizi geçirebilecekmiş gibi hissettiriyor. Yüksek yanaklı lastiklerin bir sonucu tabii ki bu da.
Böyle baktığınızda da aslında Türkiye yollarına gayet uygun denilebilir. Direksiyonu güzel ayarlanmış, yol tutuş becerisi konusunda evet öyle çok limitleri abartılı yüksek değil otomobilin ama tabii bu yüksek yanak lastikler burada bu sefer tersine işlemeye başlıyor. Yanakları üzerine hemen çıkabiliyor lastikler biraz zorlarsanız. O zaman da tabii ki daha büyük janta sahip olan Clio'lardan daha önce gelen e, kayma eğilimlerini görebiliyorsunuz ama işte E S P ile donatılmış bir otomobilden bahsediyoruz. Siz bir şey yapmasanız bile sistem devreye girip bir şeyler yapmaya çalışacaktır. E, yol sesleri konusunda burada Continental lastikler var bu aracın üzerinde. Yedek lastiği de Continental. E, ama buna rağmen benim beklediğimden biraz daha fazla yol sesi alıyor eğer çok pütürlü bir asfaltın üzerinde ilerlemeye başlarsanız. E, açıkçası daha önceki kullandığım Clio'larla deneyimlerim de çok farklı değildi ama bir tanesinde çok agresif bir kış lastiği vardı. Bir tanesinde de büyük janta e, bu konuyu vermiştim. Durumlar böyle, yani sınıf ortalamasında gerçi. Sonuçta küçük sınıftan bahsediyoruz. Küçük sınıfta öyle çok da sessiz bir araç olmadığını düşünürsek e, bu da sınıf ortalamasında diyebiliriz bu konuda da. Clio ile ilgili durumlar böyle. Şimdi size biraz da satın alma macerasından bahsedeyim. Buradan sonraki bölümlerde sanki Otoshops reklamı yapıyormuşum gibi hissedeceksiniz. Hissedebilirsiniz demiyorum. Hissedeceksiniz çünkü ben Otoshops'tan bahsedeceğim. E, bunu kurumsal ikinci elciler parantezinde dinleyebilirsiniz belki de. Ben Otoshops'tan bahsedeceğim çünkü Otoshops'u biliyorum. Yani referans olabileceğim, kefil olabileceğim yani sadece Otoshops var. Diğerlerinin nasıl çalıştıklarını, nasıl işlediklerini bilmiyorum. Kağıt üzerinde baktık, baktığınızda benzer görünüyorlar. Farklıdırlar, değillerdir. Ee, çok emin değilim bu konuda. Ben Otoshops diyeceğim. Siz kurumsal ikinci elciler olarak algılayın lütfen bunu. Bundan sonra söyleyeceklerim için Otoshops bana hiçbir şekilde para ödemedi ya da bunları söyle demedi. Sadece ben size satın alma deneyiminden bahsedeceğim ve bunu Otoshops'la yaptığım için de Otoshops'u dillendireceğim. Öncelikle bu otomobilin seçilme nedeni basit bir şekilde Otoshops'un stoğunda yer alıyor olmasıydı. Yani özel olarak Clio alalım diye yola çıkılmadı ya da bir Clio bulsak da satın alsak diye yola çıkılmadı. Herhangi bir otomobile bakıyorduk belli bir fiyat seviyesi içerisinde. Sadece çok fazla kilometresi olmayan, çok fazla yıllanmamış bir otomobil arıyorduk. Ben çevreme e, bana enteresan sorularla geldiklerinde mesela beş yaşında bilmem ne mi alayım, işte yedi yaşında onu mu alayım, sekiz yaşında şu var onu mu alayım, otuz beş yaşında bu var onu mu alayım dediklerinde biraz dalga geçercesine gidin bir yaşında bir Clio satın alın derim. Ama bu genel bir terimdir. Yerli üretim bir otomobilden makul fiyatlı, makul özellikleri olan bir otomobilden bahsetmek için Clio'yu sadece örneklem olarak kullanırım. Buradaysa o bile yaşanmadı. Gidelim bir tane Clio satın alalım denmedi. Otoshops'a baktım ben. Otoshops'un Kartal şubesine baktım ve orada Clio'yu gördüm. Çok uygun gözüküyordu.
Bir sorunu varmış gibi gözükmüyordu en azından. E, bütçeye de uygundu ve bu nedenle de bu Clio tercih edildi. Peki neden sadece Otoshops'a bakıp bir otomobil satın aldık? Bu da çok basit aslında bakarsanız. Temel konu vakitsizlik. Gidip de malum sitedeki ilanlara bakıp tek tek onları görüp onları inceletip bir yerlerde e, beyanların doğruluğunu garanti altına alıp e, satın alım yapacak kadar vaktimiz yoktu ikimizin de açıkçası. Benim de öyle bir vaktim yok. Arkadaşım zaten hiç öyle bir vakti yok ve arkadaşım da parayı e, ağaçtan toplamadığı için dolandırılmak için ekstra parası da yok tabii ki. Bu da çok olası bir durum olacaktı diğer satın alma seçenekleri içerisinde. Hal böyle olunca da bir kurumsal şirketten satın alım yapmak çok daha mantıklı, çok daha kolay. Biz basit bir şekilde pazar günü e, gittik, araca baktık, şöyle bir baktık, test sürüşü yapmadık araçta hiçbir şekilde. Çünkü Otoshops'un zaten iade garantisi var. on dört gün içerisinde aracı kullanırsak bir sorun çıkarsa bize, bize paramızı koşulsuz bir şekilde iade etmeyi e, taahhüt ediyorlar ve koca bir kurum zaten bizi dolandırmak için de e, herhalde orada o dükkanı açıp da o kadar insanı beslemiyorlardır. Aracın etrafında şöyle bir dolandık. Ondan sonra satış temsilcisiyle görüştük. Pazarlığımızı yaptık, pek tabii ki pazarlığımızı yaptık. Ee, benim ufak tefek belki faydam dokunmuştur, sonuçta beni tanıyorlar orada. Bir ufaktan dost indirimi belki de yapılmıştır. Çok emin değilim açıkçası. Normal piyasa şartlarındaki durum nedir ne değildir. Ama sonuçta işleri gayet güzel bir şekilde halloluyor. Ee, ve sanırım salı günü, pazar günü biz aracı ilk defa baktık. Salı günü de tüm devir teslim işlemleri yapılmıştı. Hatta araç konsinyeydi. İlk sahibinden Otoshops'a geçti. Otoshops'tan tekrar arkadaşımın üzerine geçti. Bunlar nedeniyle biraz uzun sürdü. Kuvvetle muhtemel normal şartlarda pazartesi günü öğlen civarında her şey çözülürdü. Ama bu aralar biliyorsunuz hem kredi e, sonuçları biraz geç çıkıyor. Hem bu değişim işlemleri birazcık uzun sürüyor. Sonuç itibariyle baktığınızda salı günü akşam ya da çarşamba günü sabah, tam hatırlamıyorum o kısmını, araç aracın devir teslimi yapılmıştı. Biz de ilk defa test sürüşüne çıktık ve her şey olağan çıktı. Aslına bakarsanız zaten aracın seçilmesinin nedenlerinden bir tanesi de bu. Çünkü baz donanıma sahip bir otomobil bu ve bakmanız gereken, basmanız gereken çok fazla düğme bile yok otomobilde. Bunu herhalde net bir şekilde söyleyebilirim. Bütün düğmelerine basmanız herhalde birkaç dakikanızı alır. Otomobilin bütün sistemlerine bakmanız birkaç dakikanızı alır. Atmosferik beslemeli motor, manuel şanzıman kavramasına bakmanız gerekiyor. Vites geçişlerine bakmanız gerekiyor. Geri vitesine rahat geçiyor mu ona bakmanız gerekiyor. on yedi bin kilometrede zaten başına çok fazla gelebilecek bir şey yok. Gerçekten kötü niyetle kullanılması lazım. Öyle de ibareler yoktu otomobilin üzerinde. Sonuç itibariyle baktığınızda otomobilde her şey düzgün bir şekilde çalışıyordu. Bozulma ihtimali olan şeyler ne kadar azsa ikinci eldeki risk oranınız da o kadar düşük olur. Sonuç itibariyle ki bu otomobil zaten öyle tercih edilmiş de bir otomobil, Otoshops'ta olmasının yanında bu da önemli bir konudur. Bozulma ihtimali olan çok fazla şeyi olmayan bir otomobilden bahsediyoruz burada.
Ben otomobille yaklaşık olarak üç yüz kilometre yol yaptım. Şaşırttı bile diyebilirim aslında bakarsanız beni. Kondisyonu açısından sonuçta henüz iki yaşına yeni basmış bir otomobilden bahsediyoruz. Hemen arkasından zaten bakıma gitti otomobil. Periyodik bakımı gelmişti. E, yirmi bin kilometrede birmiş bu arada Clio'ların periyodik bakımları. E, yirmi bin kilometre ya da bir yılmış ve bu otomobil hep zaman aşımı nedeniyle periyodik bakıma girmiş. Daha önce de yine bir periyodik bakıma girmiş. Şimdi yine zaman aşımı nedeniyle on yedi bin kilometredeyken daha bir periyodik bakıma girdi. Periyodik bakımda da Renault yetkili servisi otomobile detaylı bir şekilde baktı ve bir sorun çıkmadı. Sonuç itibariyle arkadaşımın yatırımı sağlama alınmış oldu. Ee, rahatça herhalde bunu söyleyebilirim. Benim açımdan baktığınızda hiçbir şekilde gözüm arkada kalmadı. Ne olacak? Evet, ben bu adama bunu tavsiye ettim ama sonu ne olacak diye gözüm arkada kalmadı. Çünkü Otoshops var. Otoshops'un gözü arkada kalırsa kalır. Ee, bundan sonraki konularla onlar ilgilenecekler. Basit bir şekilde her şekilde garanti altına alınmış oldu. İkinci el satın alımlarında böyle bir farktır. Kurumsal e, ikinci elciden satın almak aracı böyle garantiye alır sizi. Test sürüşü yapmadan e, satın alırsınız. Sonra da durumlara bakarsınız ne olacak ne olmayacak. Dediğim gibi bunu bütün kurumsal ikinci eller parantezinde dinleyin. Ben Otoshops'u anlatıyorum size sadece çünkü onların nasıl çalıştığını biliyorum. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Clio için sonuca bağlayacak olursak çok geç olan bir sonuç oldu ama bu e, bu baz versiyonuyla şehir içerisinde özellikle sizin işinizi çok rahat bir şekilde görecektir. Şehir dışına yılda bir kere çıkıyorsanız da herhalde bir şekilde e, alışırsınız, bir şekilde uyum sağlarsınız diye düşünüyorum bu otomobilin, bu motor şanzıman ikilisinin temposuna. Durumlar böyle. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.